Yuppie! Disco, disco, party, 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 party.
Ben çok sıkıldım, ne yapalım?
Kim diyor onu?
Ben.
Ay.
Köpüş.
Tamam.
Ne yapalım? Dışarıda gezelim mi?
Oy, ama ben çok kirlendim.
Tamam, duş alabilirsin istiyorsan.
Yıkan, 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 yıkan. Sal.
Bu bölümü sansürlüyoruz. Diğer arkadaşlarımızı da çağırıp yemek yiyelim mi? Ben çok acıktım.
Ben de çok açım, tam onu söyleyecektim. Ama o kadar çok çamur banyosu yaptım ki kirlendim.
<laughs>
Bu yüzden de yıkandım.
Tamam, ben diğerlerini çağırayım.
Hey!
Gelin yemek yiyeceğiz.
Hadi millet, gecikmeyin.
Havadan minişler yağıyor.
Ama yemek yok burada, ne yapabiliriz?
Şuradan alacağız ya.
Şey, ben onu şöyle açmaya çalışıyorum.
Yemek yedikten sonra.
Biz biraz dışarı çıkabilir miyiz? Tabii ki de çıkabilirsiniz.
Ne için çıkacaksınız?
Öyle gezeceğiz işte.
Ama yemek saati değil mi?
Yemeği yedik ya. <laughs> Hafızasını kaybetmiş olmalı. Tamam, şaka yapıyorum şaka. Şaka yapıyorum şaka. Tamam, biz dışarı biraz gezmeye çıkacağız.
Ececiğim lütfen kötü davranma onlara.
Ececiğim mi?
Ben tüylü demiştim. Ece demedim. Ve Ece ne alaka? Burada Ece diye birisi yok. Biz dışarı çıkıyoruz.